Senatus Gündem'den merhaba. Haftalık bültenimize hoş geldiniz. Şırnak'taki operasyonda iki jandarma personelimiz maalesef şehit oldu. Bir güvenlik koruyucumuz ve bir jandarma personelimiz ağır yaralandı. Milletimizin başı sağ olsun. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Devlet Bahçeli'nin yirmi sekiz Mayıs'a kadar olan süreçte en yaşlı üye olduğundan dolayı Türkiye Büyük Millet Meclisi geçici başkanı olacağını açıkladı. Ata İttifakı'nda yer alan Adalet Partisi ikinci turda Sayın Kılıçdaroğlu'nu destekleyeceğini açıkladı. Fatih Altaylı'nın Habertürk ile ilişiği kesilerek yayınlarına son verildi. Orhan Gencebay'ın hayatını kaybettiği iddiaları yalanlandı.
Hatasız kul olmaz hatamla sev beni.
Hulusi Akar, Suriyeli kardeşlerimizi zora sokacak herhangi bir karar almamız asla söz konusu olamaz. Suriyeli kardeşlerimizin içi rahat olsun açıklamalarında bulundu. Savcı Sayan kalp krizi geçirerek hastaneye kaldırıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, ekonomi politikalarında değişiklik olmayacak, faizi düşürmeye devam edeceğiz söyleminde bulundu. Cumhuriyet Halk Partisi Sözcüsü Faik Öztrak, sığınmacıları doldurup ülkemizi uçurumun kenarına getirirken evlatlarını kovan zihniyeti oylayacağız. Seçim hiç karışık olmayacak. Çocuklarımız gitsin, sığınmacılar akın akın gelmeye devam etsin diyenler oyunu pusulanın saray tarafına basacak dedi. Ümit Özdağ, kim kazanırsa kazansın iki sene sonra erken seçim olacak ifadelerini kullandı. Merkez Bankası gelen tepkiler sonrasında kredi kartından nakit avans kullanımı ve kredili mevduat hesabı kredilerinde hiçbir sınırlama uygulanmayacağını duyurdu. C N N'in haberine göre Cumhurbaşkanı Erdoğan, Sayın Sinan Oğan'ın isteklerine boyun eğmeyeceğini açıkladı. Bu haberin ardından ertesi gün Erdoğan ve Sayın Oğan bir görüşme gerçekleştirdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, mültecilerin ülkelerine dönmelerini sağlayacağız. bir milyona yakın mültecilerin topraklarına dönmesi için Suriye'de konut yapımı ile ilgili projeler hazırladık şeklinde açıklamalarda bulundu. Diyanet on dokuz Mayıs konulu Cuma hutbesinde ülkemizin kurucusu ve camilerimizi işgalden kurtaran Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün adını yine anmadı.
Yurt dışı ve gümrük kapılarında bugün itibariyle oy kullanma işlemleri başladı. Bir oy ne değiştirir demeden lütfen sandıklara gidelim. Haftalık bültenimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ben sunucunuz Kaan Yılmaz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Haftaya görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Havasına, suyuna, taşına, toprağına, bin can feda bir tek dostuma. Her köşesi cennetin, ezilir yerler için, bir başkadır benim memleketim. Lay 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 la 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 lay lay la la lay la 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 lay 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 la. Bir başkadır benim memleketim.